Aslında yaşandıkça neyin ne kadar doğru ya da yanlış olduğu çok rahatlıkla anlaşılıyor ve buna ilişkin mücadelenin nasıl yürütülmesi gerektiği de kendiliğinden çıkıyor. Bu mücadelenin başından sona yer almış olan Necla arkadaşımız da bu mücadeleyi aslında biraz önce özetledi. Mücadelenin bir hukuki ayağı var, iki fiili ayağı var, eylemsel ayağı var, üçüncüsü siyasi ayağı var. Bugün hala burada bu meydanda toplanabiliyor ve hala ormanlarımız yok olmasın, akbelen öldürülmesin diyebiliyorsak bu buradaki fiili mücadelenin ve direnişin sonucu. Elbette bunu söylerken İsmail arkadaşımızın bu konuda yapmış olduğu inanılmaz gayretleri atlayarak söylemiyorum. Son derece önemli, son derece değerli ve fakat bununla bütünleştirildiği için bugün hala sürebilir olduğunu onun da kabul ettiği bir süreç yaşıyoruz. Öte yandan elbette siyasi ayağı çok önemli. Keşke bizim, sizin düşünceleriniz bugün iktidarda olabilse, bu talana, bu düzene son verebilseydik de bugün burada bu mücadelemizin taçlandırıldığı günlerin halayını çekiyor, onun için toplanabilmiş olsaydık. Fakat bizden yana yürümeyen bir siyasi iktidarla birlikte sürdürmemiz gereken kutsal değerlerimiz uğruna mücadele etmemiz gereken günlerden geçiyoruz. Bunun birçok yönü anlatıldı. Burada ülkenin enerji ihtiyacına bağlı olarak sürdürülmek istenen ama özü itibariyle buradaki yaşam hakkının ortadan kaldırılmasına sebep olan bir durum var. Sizi bir dakikalık bir şeye düşünmeye davet ediyorum. Enerji bizim de günlük ihtiyaçlarımızda birey olarak bir gereklilik. Ve fakat biz ölmüşsek enerjiye ihtiyacımız var. Ben ölmüşsem enerjiye ihtiyacım olur mu? Meselenin böyle bakılabildiği bir ulviyet içinde ele alınması gerekiyor. O nedenle insanın yaşadığı ortamda ihtiyacı olan enerji kadar enerjiyi bunu da sağlıklı olarak üretebilmenin yollarının aranması gerekiyor. Ülkemizin yapması gerektiği, hatta süratle yapması gerektiği, hatta uluslararası anlaşmalar nedeniyle mecburen yapması gereken şey bir an önce insanımıza ihtiyaç olan kadar enerjiyi temiz enerji kaynaklarından elde etmek ve bu nedenle artık fosil yakıttan bir gün bile gecikmeksizin vazgeçmektir. Bunu yapmak mecburiyetindedir. Bu direnişlerin sadece bölgesel anlamlarının ötesinde ülkenin enerji politikasına yönelik bu değerli katkıları da olacaktır. Şu bulunduğunuz meydan alelade bir meydan değildir.
Direnişin başladığı ve fakat bu direniş sırasında orman yangınlarıyla birlikte buralarda ormanda bulunamama mecburiyetinin getirildiği sırada bile hemen alt tarafta daha çoğumuz olmak üzere ama burada başladığı yerde asla ayrılmadan 10 kişilik, 20 kişilik gruplarla Türkiye'de belki orman içinde bulunulmasının yasak olduğu günlerde bile direnişin devam ettiği meydandır. Bu meydanda sabahlayan herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Bugün bu mücadele sürüyorsa sizlerin emeklerinin sayesinde.